Ben öleceğini düşünmüyorum. Hatta ben Capitano'nun oynanabilir bir karakter olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şunlardan ötürü. Çok basit. Daha önceki videolarda anlattım size. Kanalımda var videolarında. Ee, bizim Fatui'nin Harbinger'ları, hamburgerleri, habercileri oynanabilir olması için Traveler'la çok iyi anlaşıyor olmaları lazım. Aralarında iyi bir ilişki olması gerek. Nötr değil, iyi. Beraber çalışıyor, beraber hikaye içerisinde ilerliyor olmaları lazım. Biz burada bunu tıkladık mı? Yeşil tıkladık mı? Tıkladık arkadaşlar. Capitano'yla beraber iyi anlaşıyor muyuz? Traveler olarak anlaşıyoruz. Beraber ilerliyor muyuz? İlerliyoruz. Tamam, güzel. Bu karakterin profitable, kar marjı yüksek olması lazım. Bunun için popüler olması lazım. Capitano popüler bir karakter mi? Topluluk içerisinde oldukça popüler. Tamam, bunu da tıkladık. Ölüp geri dönebilir mi? Ölüp geri dönebilir zaten e, ben de o tarz bir şey olacağını düşünüyorum. Oynanabilir olma kısmında bize engel olan iki şey var. Birincisi karakterin lanetli olması ve ölmek üzere olması. Aslında bu, bu bize tam olarak engel olmuyor. E, çünkü şunu biliyoruz, Lisa'da bizim o dört yıldızlı Lisa'mız var ya arkadaşlar, o da lanetli ve bu lanet direkt olarak öldürecek bir lanet. Aynı zamanda Capitano da ölümsüzlükle lanetlendiği için bedeni çürüyor ama yani artık e, bedenini de ayakta tutamıyor. Gücünün büyük bir kısmını kaybetti. E, yine bize bu ihtimal çok engel olmasa da bir engel olma unsuru var söz konusu. Ama liseyi göz önünde bulundurursak bu da engel olmuyor. Burada yeşil tik değil de nötr bir çizgi çektik. Üçüncüsü arkadaşlar, karakter maskeyle gelemez. Yani maskeli bir karakteri bana soracak olursanız Genshin içerisinde, Genshin özelinde Gacha'ya, Banner'a ekleyemezler. Bunu Banner'a bu şekilde ekleyemeyecekleri için bizim önümüzdeki tek engel bana soracak olursanız yüz kısmı. Peki yüz kısmını nasıl çözeceğiz? Yani hikaye içerisinde maskesini çıkarttığında bunu görüyoruz. Paimon korkuyor. E, Paimon korktuğuna göre çok da güzel bir yüzü suratı yok Capitano'nun. Güzel bir suratı olmayan karakteri Gacha'ya eklemezler. Peki abi, yani Capitano oynanabilir olacak diyorsun. Nasıl oynanabilir? Şu şekilde. Bu karakter zaten ölmek zorunda artık. Yani bu bedenden bir şekilde kurtulması gerek. Ama Genshin evreninde biliyorsunuz ki ölümden dönülebiliyor. Farklı farklı olaylar yaşanabiliyor. Bu lanetten kurtulmanın bir yolunu da bulmuş olabilir veya bulacak da olabilir. Hikaye içerisinde zaten bunu işleyeceklerini düşünüyorum. Ayrıca Capitano bizim için hikayede bu kadar önemli bir karakter değilse Natlan'ın içerisinde bu kadar göz önüne çıkartılmazdı. Yani hatta o kadar çok göz önüne çıkartılıyor ki Pyro Archon'un önüne geçiyor neredeyse. Yıldızın ışığını çalıyor Pyro Archon'un. Bu kadar önemli ve e, yıldız ışığı çalabilecek karakter tabii ki de oynanabilir olması gerek bana soracak olursanız. Ve oynanabilir olmasının yolunda birkaç engel olmasına rağmen nasıl oynanabilir olacağını da sizlere anlatıyorum. Yüksek ihtimalle Columbina da bu işin, bu hikayenin bir kısmında detay olarak var olacak. Bu kısım leak arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim ama çok büyük leakler değiller. Columbina'ya dair leakler var.
Kendisinin bir necromancer olduğunu, yani aslında ölüyü dirilten teknik olarak e, ölüyü bir şekilde yaşatan enerjiye sahip Columbina. Ve bu noktada zaten şu an e, ölümsüzlükle lanetlenmiş olsa da vücudunun bir şekilde ayakta durmasını sağlayan, Capitano'nun vücudunun ayakta durmasını sağlayan Columbina olabilir. Eğer ki bunu yapabiliyorsa hikaye içerisinde zaten bir şekilde öldürüp Capitano'yu sıfır bir bedenle tekrardan diriltebilir. Ve bu noktada biz hikaye içerisinde Columbina bağlantısına doğru ilerleyebiliriz. Hem Columbina'yı görürüz hem de Capitano'nun oynanabilir bir karakter olarak Banner'a eklendiğini görürüz. Genshin hala oynanır mı? Oynanır. Yani sabahtan akşama kadar oynanmaz. Oynamayın da zaten sabahtan akşama ama oynanır.